Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Dünkü bölümümüzde melamilik ve melamileri ve bunların sufilerle arasındaki farkları okuduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Ebu Bekir Ez-Zekkak, bir muhlisin ihlasında kendi ihlasını hissetmesi ve görmesi onun için bir eksikliktir. Cenab-ı Hak onun ihlasını halis kılmak istediği zaman onu, ihlası içinde kendi ihlasını görme durumundan uzaklaştırır. Böylece bu zat, Allah tarafından ihlasa erdirilmiş anlamında muhlis değil, muhlas olmuş olur. Ebu Said el-Harraz der ki, ariflerin riyası, müritlerin ihlasından daha üstündür. Bunu şöylece açıklamak mümkündür. Müritlerin ihlası, ihlasını görmek ve ihlasının farkında olmak suçuyla zedelenmiştir. Arifler ise ameli iptal eden her türlü riyadan uzak bulunmaktadır. Bazen arif, amelinden ve halinden olan bir şeyi ya müridi cezbetmek ya da amelin isarı hususunda nefsin huylarından birini sıkıştırıp terbiye etmek için bilerek ortaya koyabilir. Burada ariflerden başka kimsenin kavrayamayacağı ve anlayamayacağı bir incelik vardır. O yüzden ilmi yönden eksik olanlar, ariflerin böyle bir hareketini riya olmadığı halde şeklen riya olarak değerlendirir. Ancak ihlas, içerisinde nefse ait bir pay ve onu zedeleyecek bir tehlike olmayan ve yalnız Allah için ve yalnız Allah'a yönelik apaçık bir ilimdir. Rüveym ihlası, sahibinin amelinde dünya ve ahiret endişesinden uzak, maddi manevi her türlü alakadan beri olması diye tanımlamıştır. Bazıları ihlasın sadakatini, nazar ve dikkati hakka yönelterek amelde halkı görmeyi unutmak ve hakka yönelerek halktan kopmak şeklinde açıklamıştır. Melameti halkı görür, amelini ve halini onların gözlerinden saklamaya çalışır. Sufi'nin ihlası ve özellikleriyle ilgili bilgileri evvelce söylemiştik. Bu yüzden Zekkak şöyle demiştir. Her muhlisin kendi ihlasını görmekten kurtulması lazımdır. Çünkü bu ihlasta kemalin eksikliğinden kaynaklanır. İhlas, eksiksiz olabilmesi için Allah'ın sahibini kötülüklerden ve ihlasa mani şeylerden korumayı üzerine aldığı bir ameldir. Cafer el-Huldi şöyle demiştir. Cüneyd el-Bağdadi'ye ihlas ile sıdk arasında ne fark vardır dedim. İhlas füru, birincisi kök, ikincisi daldır. Daima ikincisi birincisine tabidir diyerek şöyle devam etti. Aralarında fark vardır. Çünkü ihlas ancak amele girdikten sonra meydana gelir. Ameli her türlü yabancı duygu ve düşüncelerden arıtma işlemidir. İkinci kademede ihlasın da halis hale getirilmesi, üçüncü olarak da ihlası halis kılma işinde tertemiz bir ihlas içinde bulunmak lazımdır.
Amelleri yabancı duygu ve düşüncelerden arıtma manasındaki ihlas, melametilerin hali, ihlası da halis kılma gayreti sufilerin halidir. İhlası halis kılma işinde de saf ve temiz bir ihlasa sahip olmak ancak ihlasın yabani duygulardan temizlenmesi neticesinde elde edilir. Bu ise kulun her türlü şekil ve kaideden kurtulması, ibadet ve amellerini kendi gayretiyle yerine getirdiğini düşünmekten uzaklaşması, varlığını bile Cenab-ı Hakk'ın elinde görerek kendini aradan çıkarması, aksine Hakk'ın varlığında kendi varlığını yitirerek hiçbir şeyde kendi varlığının bulunmadığını bilmesi, böylece amelini ve halini başkalarından saklama durumundan da kurtulması demektir. Bu durum sufi halinin ardından gelen, ondan daha yüksek bir mertebedir. Melameti, ihlas dairesi içinde yaşayan fakat ihlasın hakikatini kavrayamayan kimsedir. Böylece sufi ile melameti arasında bariz fark vardır. Horasan'da yaşayan melametilerden bir grup vardı. Onların halini bilen ve durumlarına uygun esaslar koyan şeyhleri bulunmaktaydı. Bu isimle meşhur olmadıkları halde Irak'ta melametiye mesleğine giren insanlar gördük. Bu isim Iraklıların dilinde çokça kullanılmaktaydı. Çağrıldığı bir sema meclisine gitmekten kaçınan bir melametinin bu davranışının sebebi sorulduğu zaman şöyle dediği nakledilmektedir. Sema meclisine girdiğim takdirde benden bir vecd hali ortaya çıkabilir. Bense hiç kimsenin bu halime vakıf olmasını arzu etmem. Aynı şekilde Ahmet bin Ebil Havari'nin Ebu Süleyman Darani'ye şöyle dediği nakledilmiştir. Halvette olduğum ve insanlardan ayrı yaşadığım zaman yaptığım amellerden aldığım lezzeti, insanların arasında yaptığım zaman bulamıyorum. Bunun üzerine kendisine, öyleyse sen zayıf bir kişisin denmiştir. Melameti, ihlasa sımsıkı sarılmış, sadakatle bunun gereğini yapmaya çalışan biri olsa da, amel ve halinden mahlukatın değerlendirmesini dikkate alan, bununla beraber ihlas ve sıdkı da beraberinde gerçekleştirmeye çalışan kimsedir. Sufi ise amel ve halinde mahlukatın değerlendirmesini terk etmesi, bunları bütünüyle bir kenara bırakması bakımından amelinde saf olan, bu kalıntı duygulardan kurtulan kimsedir. Sufi, mahlukatı ve mahlukata ait değerlendirmeleri fena ve zeval gözüyle gören, bunları yok farz eden, kendisinde onun yüzünden başka her şeyde helak olacaktır ayet-i kerimesinin sırrı zahir olan, her şeyde hakkın vahdetini gören kimsedir. Sufilerden bazıları buna işaret etmek üzere vecd ve istiğrak hallerinde dünyada da ahirette de Allah'tan başka bir şey yoktur diye söylemişlerdir.
Melametinin halini başkalarından gizlemesi iki şekilde olur. Birincisi, amel ve halinde ihlas ve sadakati gerçekleştirme gayreti. İkincisi ise bir tür kıskançlık ile halini başkalarından saklamak için yapılan gizleme işlemidir. Nitekim sevgilisiyle baş başa kalan kimsenin bu halini başkalarından saklaması, bunu başkalarının bilmesinden hoşlanmaması böyledir. Sevgilisi için duyduğu ve hissettiği sevginin başkalarınca bilinmesini asla istemez. Melameti, sufiye yolunda ne kadar yükselirse yükselsin, yine de bir takım eksiklik ve noksanlıkları vardır. Bununla beraber melameti, mutasavvıftan ileri, sufiden de geri bir derecede bulunur. Melametiye usulüne göre zikir dört kısımdır. 1. Dille zikir. 2. Kalple zikir. 3. Sırla zikir. 4. Ruhla zikir. Ruhla zikretme derecesi gerçekleştiği takdirde sır, kalp ve lisan susar, zikretmez. Bu müşahede makamında yapılan zikirdir. Sırla zikir gerçekleştiği zaman kalp ve dil zikretmez. Bu heybet makamından zikirdir. Kalp zikretmeye başladığında dil susar. Bu da Allah'ın nimet ve lütuflarının ifadesi olan zikirdir. Kalp zikirden gafil olduğu zaman dil zikre yönelir. Bu da adet olarak yapılan zikirdir. Mevcut zikir türlerinden her birinin kendine has incelikleri ve tehlikeli tarafları vardır. Ruhla yapılan zikrin afeti, sırrın bu zikrin farkına varması, sır ile yapılan zikrin afeti, kalbin yapılan zikre muttali olması, kalb ile yapılan zikrin afeti, nefsin zikre vakıf olması, nefsin zikrinin afeti ise zikrini tanıması, kendinden bilmesi, zikrini büyüterek karşılığında sevap umması veya bu zikrin kendisini makamlardan birine ulaştıracağını zannetmesidir. Melametiler nezdinde insanların kıymet bakımından en değersiz olanı, amelini ve halini ortaya koyan, halkın değerlendirmesine yönelerek onlardan bir beklenti içinde bulunan kimsedir. Melametilerin koyduğu prensiplere göre bu sözlerin sırrı şudur. Ruhun zikri zat zikri, sırrın zikri sıfat zikri, kalbin zikri nimet ve lütuflar karşılığında yapılan ilahi sıfatların eserlerinin zikri, nefsin zikri ise muhtelif sebeplere yönelik olarak yapılan zikirdir.
Melametilerin sırrın ruhun yaptığına muttali olması demelerinin manası, kişinin ruhu ile zat zikrini icra ederken mutlak fenayı gerçekleştirebilmesidir. Zat zikri esnasında heybet zikrini ve sıfat zikrini gerçekleştirmek heybetin varlığının işaretidir. Heybetin varlığı başka bir varlığın bulunmasını ve varlığını gerektirir. Hak'tan başka bir varlığın bulunması ise fena haline aykırıdır. Sırrın zikri heybetin varlığı, nimetleri bağışlayan Allah'ı görmeksizin nimet ve lütuflarla meşgul olmak, haktan uzaklığın bir başka görüntüsüdür. Nefsin amel ve halinin karşılığını beklemesi, manevi bir derde tutulmanın ta kendisidir. Bunlar melametilerin çeşitli kısımlarıdır. Bazısı bazısından daha üstün bir dereceye sahiptir. Doğruyu en iyi bilen Allah'tır. 9. Bölüm. Sufi olmadıkları halde Sufi zannedilenler. Kendilerini bazen kalenderiye, bazen de melametiye diye adlandırılan grup bunlardandır. Bundan önceki bölümde melametilerin durumunu açıkladık. Onların halinin yüce, makamlarının aziz olduğunu, hadislere ve sünnete sıkı sıkıya bağlı olduklarını, amel ve hallerinde ihlas ve sadakatin gerçekleşmesine çalıştıklarına işaret ettik. Fitneye tutulmuş olan çarpık düşünce sahiplerinin zannettiği şeyler melametilerde yoktur. Kalenderiye, kalp temizliğinin verdiği sarhoşlukla şer'i hudutları bozan, bir arada oturma ve birlikte olma konusundaki her türlü kayıtları ve adabı ortadan kaldıran gruptur. Bunlar, kalplerindeki temizliğin istediği istikamette hareket ederler. Farzların dışında namaz, oruç gibi ibadetleri azalttılar. Şeriatın izin verdiği dünyevi lezzetlerden mübah olanını yemek ve içmek konusunda hassas davranmadılar. Bu konularda azimet yolunun inceliklerini değil de ruhsatların kolaylığını tercih ettiler. Bununla beraber kalenderiler, dünyevi ihtiyaçları giderecek para, yiyecek, içecek ve giyecek gibi ihtiyaçları biriktirmeyi, bunları toplama ve çoğaltmayı terk ettiler. Dindar, zahit ve abid kimselerin kıyafet ve davranışlarını almadılar. Allah ile beraber olduğuna inandıkları kalplerinin güzelliği ve temizliğiyle yetindiler. Bütün güçlerini bu noktaya teksif ederek kalplerinin temizliği dışında erişecekleri bir hedef, muttali olmak istedikleri bir nokta bırakmadılar. Kalenderi ile melameti arasındaki fark şöyle açıklanabilir. Melameti, ibadetlerini gizlemeye özen gösterir. Kalenderi ise adetleri tahrip etmek, alışılanları bozmak için çalışır. Melameti, her türlü iyilik ve hayrın kapılarına sımsıkı sarılır ve bunlarda fazilet olduğunu kabul eder. Ancak bütün amelleri ve hallerini başkalarından gizlemeye çalışır.
Melameti kendisini avam derecesindeki insanlar seviyesine kor, kılıkta, kıyafette, hareket ve davranışlarında onlar gibi gözükerek halini gizlemeye ve tanınmamaya çalışır. Bununla beraber o, bulunduğu derecelerden daha yüksek derecelere varmak ister. Kendisini mabuduna yaklaştıracak her şeyi bütün gücüyle yapmaya çalışır. Kalenderi, bilinmeye ve bilinmemeye aldırmaz. Belli bir kıyafet ve görünüş içine girmez. Bütün sermayesi olarak kabul ettiği kalp temizliği dışındaki şeylere aldırmaz. Sofi'ye gelince, o her şeyi yerli yerine koyar. Bütün vakitleri ve halleri bilerek harcamaya ve tedbirli hareket etmeye çalışır. Hakkı hak yerine, halkı da halk yerine koyar. Gizlenilmesi gereken yerde gizlenir, açık tavır alınması gereken yerde de açıkça davranır. Her işi yerinde ve zamanında yapmaya, yapılması gereken her şeyi huzurlu bir akıl, kamil bir marifet ile ihlas ve sadakat kaidelerine riayet ederek yerine getirmeye çalışır.